Miloš Forman 1932 yılında Çekoslovakya'da dünyaya geldi. Çocukluğu insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden biri olan İkinci Dünya Savaşı'nda geçti. Bu dönem Forman'ın kişisel ve sanatsal kimliğini şekillendiren derin izler bıraktı. Anne ve babasının Nazi toplama kamplarında hayatını kaybetmesi onun hayatında silinmez bir travma olarak yer etti. 1968 yılında Varşova Paktı'nın Çekoslovakya'ya müdahalesi sonrası Forman Amerika'ya göç etti. Burada göçmen sinemacıların öncülerinden biri olan Hollywood'da önemli bir kariyer inşa etti. Ancak onu zirveye taşıyan yalnızca Amerika'daki yeni hayatı değil, geçmişinden, kökenlerinden ve yaşadığı çalkantılardan aldığı ilhamdı. Forman, sinemayı bir anlatı aracı olmaktan öte, insan ruhunun çelişkilerini ve bireyin özgürlük arayışını derinlemesine keşfeden bir sanat formuna dönüştürdü. Forman'ın sinema kariyerindeki dönüm noktası 1975 yapımı One Flew Over the Cuckoo's Nest ile geldi. Bu film bireyin sisteme karşı mücadelesini epik bir şekilde ele alarak sinema tarihine geçti. Jack Nicholson'ın unutulmaz performansı, Danny DeVito ve Christopher Lloyd gibi genç oyuncuların yükselişi, Forman'ın vizyonu ve oyunculara tanıdığı yaratıcı özgürlüğün birer yansımasıydı. Film, en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu ve en iyi uyarlama senaryo dallarında 5 Oscar kazanarak sinema tarihindeki sayılı yapımlardan biri oldu. Bu başarı Forman'ın uyarlama sinemasının ustalarından biri haline getirdi. Onun yaklaşımı yalnızca olayların aktarımına değil, duygusal derinliklere ve felsefi katmanlara da odaklanıyordu. Forman'ın sinemasında kişisel olan her zaman evrenseldir anlayışı kendini sahnede hissettiriyordu. 1980 yılına geldiğimizde ise Forman artık Amerikan sinemasının en zirve yönetmenlerinden biriydi. Tiyatroda izlediği Peter Shaffer'ın Amadeus oyunundan çok etkilendi. Mozart ve Salieri arasındaki çatışmayı merkeze alan bu hikaye Forman için sinemaya aktarılmayı hak eden bir epik trajediydi. Kısa süre içerisinde tiyatro oyunu senaryolaştırıldı ve sinemaya aktarılmak için yola çıkıldı. 1984 yılında vizyona giren Amadeus, yalnızca Forman'ın kariyerinde değil, sinema tarihinde de bir dönüm noktası oldu. 8 dalda Oscar kazanan film, sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi yapımları arasında yerini aldı. Film bir biyografi olmasının ötesinde Tanrı vergisi bir yetenek ile bu yeteneği anlamaya çalışırken çırpınan bir insanın trajedisini ele alıyor.
Mozart doğal bir dahi olarak Tanrı'nın sesiyle konuşurken Salieri çalışarak ve çabalayarak bu seviyeye ulaşmaya çalışan bir figür. Ancak Salieri Mozart'ın yeteneği karşısında yetersizlik hissine kapılarak kıskançlık ve öfkeye teslim olur. Amadeus bu iki karakterin birbirine olan bağımlılığını ve bu bağımlılığın yarattığı yıkıcı etkiyi eşsiz bir şekilde işler. Filmin biyografik öğeleri olsa da edebi bir eser olduğunun altını çizmekte fayda var. Oyunculuk performansları ise Salieri ve Mozart üzerine şekillense de Murray Abraham'ın Salieri performansı gelmiş geçmiş en iyi oyunculuk performansları arasında yerini alır. İzleyiciye çok katmanlı ve karmaşık bir karakter sunar. Salieri hem nefret edilen hem de empati kurulan bir figürdür. Bu derinlikli oyunculuk karakteri bir kötülük sembolü olmaktan çıkararak izleyicinin hayatla bağdaştırabileceği bir insana dönüştürür. Mozart ise filmde adeta kutsal bir figür gibidir. Mitolojiden çıkan bir karakter edasıyla çocuklu hareketler taşır. Bir dahi, sanatıyla Tanrı'nın sesi, trajedisiyle klasik bir kahramandır. Film Mozart'ın Viyana'daki yaşamını, bir dahinin yükselişini ve aynı zamanda da tükenişini gözler önüne serer. Salieri'nin entrikalarına rağmen Mozart en büyük eserini bu süreçte yaratır. Ancak bu yükseliş onu yavaş yavaş sona doğru götürür. Mozart'ın Requiem'i ile taçlanan yaratıcı süreci yalnızca bir yapıtın değil, aynı zamanda bir hayatın sonunu simgeler. Amadeus yalnızca Salieri ve Mozart arasındaki ilişkiyi değil, aynı zamanda baba çocuk arasındaki çatışmayı da ele alır. Salieri babasının ölümüyle birlikte müzikle yükselişe geçerken Mozart'ın en büyük eseri olan Requiem babasının ölümünden aldığı ilhamla ortaya çıkar. Film bu iki figürün kişisel yolculuklarını baba otoritesiyle başa çıkma çabaları üzerinden derinlemesine işler. Bu tema yalnızca baba çocuk ilişkisinin ötesine geçerek insanlığın evrensel bir hikayesi haline gelir. Salieri'nin Tanrı'ya olan sessiz isyanı, insanın yetersizlik hissi ve kıskançlıkla olan mücadelesini gözler önüne serer. Çünkü Tanrı en büyük babadır. Amadeus yalnızca Salieri ve Mozart arasındaki kişisel çatışmayı değil, insanlık tarihinin en eski hikayelerden birini modern bir yorumla ele alır. Habil ve Kabil. Kıskançlık, ihanet ve yetersizlik hislerinin bir sanat ve müzik evreninde yerleştirilmiş bu güçlü yorumu izleyiciyi hem duygusal hem de felsefi bir yolculuğa çıkartır. Mozart, Tanrı'nın sesiyle konuşan bir dahi olarak parıldarken, Salieri'nin kıskançlığı ve takıntısı insanın yetersizlik duygusu karşısında nasıl tükenebileceğini ortaya koyar. Habil'in Kabil tarafından öldürülmesi gibi Salieri'nin de entrikaları Mozart'ın tükenişine yol açar. Ancak bu trajedi yalnızca bir yıkım hikayesi değil, Aynı zamanda sanatın, mücadelenin ve insan ruhunun derinliklerinin katmanlarının ortaya çıkışıdır. Amadeus bu alegoriyi tamamlayarak izleyicisine şu evrensel mesajı verir: Yaratıcılık ve deha her zaman bireysel çatışmaların ötesinde, insanlığın ortak hikayesinin bir parçasıdır. Böylece film yalnızca biyografi sinemasının bir örneği olmanın ötesine geçer ve sinemanın ne kadar güçlü bir anlatım aracı olduğunu bir kez daha kanıtlar. Habil ve Kabil hikayesinden sinemada başka örnek alan filmlere bakmak gerekirse Oppenheimer, Aslan Kral, Godfather 2, The Prestige. Miloš Forman'ın Amadeus ile ulaştığı zirve kariyerinin şüphesiz ki en eşsiz anlarından biridir. Fakat usta yönetmen sinema tarihine damga vuran birçok yapıma daha imza atmayı başarmıştır. Bu eserler arasında en çok dikkat çekenler hiç şüphesiz Man on the Moon ve Goya's Ghost'tur. Her iki filmde Forman'ın sıra dışı karakterleri ve çatışmalı ilişkileri sinematik bir deneyime dönüştürmedeki ustalığını gözler önüne serer. Andy Kaufman'ın sıra dışı hayatını konu alan Man on the Moon yalnızca bir biyografi değil, aynı zamanda sanatın sınırlarını zorlayan bir hikayedir. Jim Carrey'nin olağanüstü performansı Kaufman'ın çılgınca ve benzersiz kişiliğini izleyiciye tam anlamıyla aktarır. Forman bu filmde bir sanatçının hem kendisiyle hem de toplumla olan mücadelesini ele alır. Mizah ve trajediyi de ustalıkla harmanlar. Film Kaufman'ın sınır tanımayan yaratıcılığıyla Forman'ın insan ruhunun derinliklerine olan ilgisinin mükemmel bir birleşimidir. Forman'ın filmografisinde başka bir zirve ise Goya'nın Hayaleti olur. İspanyol ressam Francisco Goya'nın hayatını anlatan bu film, Engizisyon dönemindeki politik çalkantılara ve sanatın bireysel ifade özgürlüğüne değinir. Javier Bardem ve Natalie Portman'ın güçlü performansıyla desteklenen bu yapım, sanat ile toplumsal değişim arasındaki karmaşık ilişkiyi gözler önüne serer. Forman'ın Goya'nın hikayesi üzerinden sanatçının yalnızca bir yaratıcı değil, aynı zamanda yaşadığı çağın tanığı ve eleştirmeni olduğunu da vurgular. Film, politik ve toplumsal baskının bireysel özgürlüğü nasıl tehdit ettiğini işlerken, sanatın bu tehditlere karşı bir direnç aracı olabileceğini gözler önüne serer. Miloš Forman için sinema yalnızca güçlü hikayeler anlatmakla ilgili değildir. İnsanın ruhunun derinliklerini keşfetmekle de alakalıdır. Amadeus'tan Guguk Kuşu'na, Man of the Moon'dan Goya'nın Hayaletine kadar her bir filmi izleyiciye unutulmaz bir deneyim sağlar. Forman'ın sineması, bireyin sistemle, toplumla ve kendisiyle olan mücadelesini evrensel bir dille anlatmayı başarır. Onun eserleri sinemanın yalnızca bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda insanlık hallerinin keşfi için bir pencere olduğunu bizlere hatırlatır. Eğer Forman'ın başyapıtlarını henüz izlemediyseniz bu sinema yolculuğuna mutlaka katılmalısınız. Çünkü onun eserleri yalnızca izlenecek birer film değil, hissedilecek birer yaşam deneyimidir. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Olo Film ile kalın.